Merhaba. Nasılsın? Burnun kapıya kutusun. Bugün sıkıntı bu oyun. Benim için sıkıntı, senin için eğlenceli olabilir belki, bilemiyorum. Duruma bağlı yani. Bugün ne yapıyoruz? O sesimi dinleyen lavuk oyunu oynuyoruz. Lütfen ama lütfen <laughs> beni çok korkutmasın. Oyunlarda korkuyorum. Bu bir gerçek.
I wanna take you
Desem de inanma. O kadar korkusuzum ki oyundaki korkutmak için gelen yaratıklar geldiğinde beni görüp korkuyorlar. <laughs> Tok yumruğu koyarım lan. Video geçmeden önce beğenip abone olmayı unutma. Kaseti oynat. Evet, polis miyiz neyiz biz? Ne haber reis? Hep takip ediyor mu? Arkasına da takip etseydi altıma sıçmaz mıydım şu an? Yalandan bir şeyler yapıyor. Kayıp posterini topla. Yakınlaştırabiliyor mu herhangi bir şekilde? Bundan korkmam. Abi oğlum ben çok korkacak. Bunlar kalkmadı, tamam. Ne oluyor şu an? Çok geç olmadan kayıpları bul. Tamam. Ne gibi kayıplar? Ha, o lavukları mı bulacağız tabii? Bunlardan korkmam, beni kandıramam. Oyun çok mu karanlık gibi ve kasıyor gibi mi? Değil arkadaşlar. Ya ananı avradını ya, kasma ya. <laughs> Bu ne lan? Arkadan hareket çekme. Hareketin kralını görürsün. Ben sana öyle diyeyim. Oğlum ben bir şey bulamıyorum. Ne iş? Abi ben şu an ne arıyorum peki? Bana bunu biri söylemedi. Çok geçmeden kayıpları bul dedi. Ne melek falan filan zar surt. Hayırdır bu oğlum? Gerçekten çıkarmazsa tamam, benim için hiçbir sıkıntı yok. Ama çıkarırsa altıma sıçarım burada ya. Oğlum ben hiçbir şey bulamıyorum ya. Ne oluyor ananı avradı. Kör oldum. Abi olay ne şimdi, ben anlamadım. Ne yapıyorum? Anlamıyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi sessiz oluyorum. Yoksa benim ağzıma sıçacak. Ben ne yapacağımı anlamadım şu an. Büyük Gelme ana. <laughs> Ne arıyorum şu an? Ne arıyorum şu an? Buraya mı gelecektim? Buraya benim güvenli noktam mı peki? Abi ben ne arıyorum şu an? Boğazım ağrıdı. Kameramı kıydı. Bunlar niye bana geliyor?
Hi friend. I want to play hide and seek.
Hi friend.
You hide.
Tamam.
I seek.
Hide and seek diyor, saklambaç. Duvarları, ağaçları yıka yıka geliyor. Ben ne bulacağım abi? Ben anlamadım. Ben anlamadım bu oyunu. Ben anlamadım. <laughs> Nefes alıveriyorum. Abi bir dakika. Oyun duruyor mu? Oyun duruyor. Bu ne? Altıma sıçıyorum şu an ya. Ne yapacağımı da anlamadım ki. Neyse biz sessiz olalım. Yol adamımızdan devam edelim. Oh, biz bu kayıpları bulacağız. Biz bu kayıpları bulacağız da ben bulamadım. Yani nasıl bulacağım peki? Bana bunu açıkla. Açıklasana oğlum. Altıma sıçabilirim yani bu video. Hey, sizden hep böyle var da. Siz ne ayak? Yumruğu yapıştırırım bunları, ben size diyeyim. Sıkıntı gece başlıyor. Ben onu anladım bak. Bu akıl daha biliyoruz oğlum. Oyunda gece mi başlıyor peki? Ben anlamadım. Ben ne yapacağım ya? Bura ne oğlum? Adak adamı yerim bura. Yaklaşma diyor bence. Ya, yaklaş diyor ya. Yaklaşma diyor. Aa biri var. Bu ses senin için okey mi peki? O neydi lan? Büyük bir altıma sıçış yaptım daha demin. Hiçbir sıkıntı yok. Let's go. Bir tane bulduk. Niye 4 tane daha bulamayalım? Bunu bana açıkla. Hemen açıkla. Açıklayamazsın. Çünkü bulacağım. Hepsini bulacağım. <laughs>
Don't move. I want to breathe you in.
Oh, hareket etme dedi. Hareket etme dedi. Baklava vereceğim ağzına. Abi ben salakım yani. Sadece beni korkutmaya mı çalışıyor? Ben korkmam oğlum, ben dedim size. Burada parlayan şeye doğru gidiyorum ben. Önüme çıksın ya artık. Bir tane bulabildim oğlum. Şaka mı bu ya? Eşek Fatih hemen buldum bunları ya. Bence köpek buldu bizi şey yap. 2. İkinci gün. Abi 2'yi de tamamladıysak benim bir sıkıntım yok. Devam edelim yolumuza. Bu bizi bulamadıkça ışınlıyor başka yerleri ki oyunun sınırına gidemeyelim diye. İyi mi yaptı acaba? <laughs> Kendi halime gülesim geliyor oğlum.
Welcome to Brixton, I'm in the park.
Aha bir tane gösteriyor köpek. Köpek sen adamsın oğlum. Ha, nerede oğlum? Oluşum nerede oluşum? Oluşum nerede oluşum? Oluşum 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 oluşum.
Neler oluyor? Tamam köpekçik. Tamam. Gördük. 3. Çok iyi. Süper miyiz peki? <laughs> Değiliz. Tabii ki de değil. Korkmuyorum. İyi günler.
Hi, friend. I want to play hide and seek. You hide. I seek.
Tamam. Anlıyorum. Anlıyorum. Neden? Orospu. Aa, bana demedi ki. Bana demedi oğlum. Dedi mi? Ya ananız. Ben nasıl bulacağım yine bir daha? Hadi bak dalgana. Ne yapıyorsun oğlum? Altıma sıçmış olabilirim daha demin. Explore the lake.
Don't move. I want to breathe you in.
Var mı şurada bu arada? Bu ne la? Maloç. Daha yer miyim onu ben? Mal. <laughs> Maymun mu bu evladı? Beni uzaklaştırıyor mu? Kim gülüyor bana ya? Gülme lütfen. <laughs> Ben de biliyorum kötü oynadım şu an. Yine niye ağlıyorsun ya? Bu sapık niye takip ediyor beni? Niye bu sapık beni takip ediyor? Hayır. Hayır.
I want to play hide and seek.
Okey, tamam.
You hide. I seek.
Hı hı. Abi. Şaka mı bu oyun? Bu oyun şaka mı? Ananın s**tir git. Şaka mı ya? Ben ne yapacağım oğlum? Biri arkamdan kovalıyor, biri geliyor. Ah, hide and seek oynayalım mı?
Onun yüzüne bakmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü bana vuracak gibi yani. Ben ne bileyim ki. Abi oho. Olmadı bu. Ben niye yapamıyorum bu oyunu? Hemen bulmam lazım. Hemen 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 hemen. En az bir iki tane bulsam biraz rahatlayacağım ya. Çünkü öyle şeyler yoktu oğlum. Hep yeni şeyler getiriyor. Baksana, adam takip ediyor. Kovalamazsam geliyor arkadan tık kafamı çeviriyor. Böyle bir şey mi var ya? Hangi yüzyılda yaşıyoruz? <laughs> Bura ne? Burayı ilk defa gördük la. Boşa zaman işte, boşa zaman harcadık. Hava kararmadan bulamıyoruz mu acaba? O da bir yani benim için şey. O da benim için bir gizem yani şu an. Anlamadım ki ben. Ben anlamadım abi ya. Oo. Yine bir quiet geldi. Bu arada hep aynı yerdeler. Köpek lütfen bana yardım et ya. Lütfen ya. Üçüncü oynayış bu kanks. Oyun sıkmaz mı sence de üçüncü oynayışta? Böyle bir oyun değil mi yani? Maloç. Hız trenine binebilir miyim ya? Vallahi çok merak ediyorum. İçinde bir ölü vardır umuduyla gidiyorum ama. Yok mu abi ciddi? O ne lan? Tipine <laughs> Seni ben anladım. Seni ben anladım da seni anlayamadım. Ne iş o? Bana bir açıkla. Bulamıyorum ya. Bulamıyorum ya. Ben vallahi bulum. Şurada mı ya? Bana buradayım buradayım mı diyor ya. Hide and seek'ine kanka ya.
Hi friend.
Hi.
I want to play hide and seek.
Okay.
You hide.
Okay.
Don't move. I want to breathe you in.
Olan şeye bakar mısın? Biri hide and seek'te beni bulmaya çalışıyor. Bir de geliyor hareket etme diyor. Siz o çocuğusunuz. Siz o çocuğusunuz. <laughs> Yapacağım. Yapacağım ya. Yapacağım. Bak geç olmadan kayıpları bul diyorsun ama bulamıyorum. Göstermiyorsun hiçbir şey. Burada bir ölü varmış. Oğlum biz bunu daha önce aldık. Ben niye hatırlamadım bunu? Bir. Tamam. Bir yapı görüyorum sanki. Bir yapı inşa oluyor şu an. Öyle bir kastı ki daha demin. Abi 7'yi olmadan bak 2 tane bulursam. Aman. Zaman işlemeye devam ediyormuş. Bana komple kurdu. Abi bu ölü de buradaymış. Bu ölü de buradaymış. Sonuna kadar gitmedim diye burada göremedim. The Lake tamam.
Korkmuyorum kanks. Oğlum burada değil miydi ölü ya? Oo. Bak. Bunların arasına atmış şerefsizin evladı. Tamam, buradan da uzaklaşıyoruz. Bir tanesinin yerini biliyoruz zaten. Öbürküsü de Luna Park'ta büyük ihtimal. Ama Luna Park'ı nerede? Luna Park'ta nerede? Luna Park'ta nerede hacı? Hani onu bulana gelir ödül en fazla. Korkmadım. Korkunç değilsiniz artık çünkü. Aha. Abi 4. Abi 4. Hadi. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Hi friend. I want to play hide and
Tamam. Tamam. Çok
6, 5, 4.
çok hızlı sayıyorsun.
Here I come.
Kanka beni bulmadın. Amma adamsınız siz. Omuz attı oru. Seni gördüğüm yerde öldüreceğim. Gerçek hayatta karşıma çıkma. Bana öldün deseydi anasını s**tim bu oyunu. Bulduk. Ne yapacağız kanka şimdi? Geri mi dönüyoruz? Ne oluyor abi? Oyunu öldün derse, öldün derse. Tamam, hemen uyanayım. Abi ben bir şey yapmadım size. Ben de mi ölüyüm? Oradaki ben miyim? Ne? What? Şimdi kim gelecek? Ha, ben canavar eli sandım. Anılar sana hiç yabancı değil. Sanki aynı gün defalarca yaşamışsın gibi. Döngüyü kırmak için bir yol var mı? Ormanın dışındakiler senin zaten öldüğünü düşünüyor. Peki bu doğru mu?
Treat me like white tees.
Oyun çok güzeldi. Toplamda 79 korkuyu atlattın. <laughs> Yani az bile, çünkü neden? İlk başta bayağı bir atlattık ya. İllallah geldi. Üstümü yırtacaktım. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sıkıntı bir video oldu. Ben anlamadım arkadaş. Bu hafta korku haftası yapıyorum. Neden? Yani bir hoşuma gitti. Yani bir de bir önceki videoda zaten korku olacak. Korku olacak ne zaten? Oğlum geçmişi olacak diyemezsin. Tok yumruğu koyarım sana.